İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte örgülerimize güzellik katacak, şıklık katacak, kenar süslemelerinde kullanacağımız bir süslemeli başlangıç biçimi paylaşacağım sizle. Butik yaka da deniyor. Yakada kullanıldığı zaman, etek ucunda kullanıldığı zaman butik başlama deniyor ya da süslemeli başlama. Ama yakalarda kullanıldığı zaman butik yaka deniyor genellikle. Burada bir uygulama var benim yaptığım. Gerçekten çok şık duruyor. Bakın böyle bir bebek elbisesinde kullandım. Yakaya ayrı bir güzellik kattı. Aynı zamanda kol ucunda da kullandım. Hep birlikte şimdi nasıl yapıldığını görelim. İlk ilmeği şişe örmeden alıyorum. Üzerine sarıyorum. Ve iki ilmeği ters örgü biçiminde bir araya alarak eksiltiyorum. Üzerine sar, eksiltme, üzerine sar, eksiltme, üzerine sar, eksiltme. Bu şekilde bütün sırayı bitiriyoruz ve arka yüzde bütün ilmekleri ters örgü olarak örüyoruz. Ön yüzde yine daha sonra iki sıra ördükten sonra örnek kurulumuna başlıyoruz.
İki sıra daha düz örgü ördükten sonra şimdi montaj işlemi yapacağım. Normalde bunu dikerek kullanırlar. Ancak ben dikiş kullanmayacağım. Çünkü arkada bir pislik ve sertlik istemiyorum. Böyle diktiğimiz zaman şu kısım, e, sertlik yapacaktır. Bu nedenle bunu çok farklı bir teknikle birleştireceğim. Hem çok temiz olacak hem de çok yumuşak olacak. Bakınız şöyle. Hiç içeride sertlik ve pislik yok. Biraz zor oluyor ve oyalıyor ancak sonuca değer bence. Şimdi bu tekniği birlikte çalışalım. Bir tığa ihtiyacımız var bunun için. İlmeğimizi şişten alıyoruz. Başlarda biraz zorluyor, sonra daha da kolaylaşıyor. Arka yüzden ilk ilmeğe batıyorum. Pardon, ipimi dışarı almam gerekiyor. Battım. İpi çekiyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Üzerine sararak iki ilmeğin de içinden geçiriyorum ve birleştirdim. Şimdi ikinci ilmeği alıyorum. Ve aynı yöntemle ilmek çıkardım. Üzerine sararak tığda kaldı. Üçüncü ilmek. Yuvaları atlamamanız gerekiyor. Aksi halde dönük olur. Daha sonra bunları tabii ki şişe alacağım. Tümünü tığda bırakmayacağım. Bakınız bu şekilde dikiliyor.
Bu şekilde bütün ilmeklerimizi tığ yardımıyla kapattıktan sonra şişimize alıyoruz ve bundan sonra istediğimiz örgüye devam ediyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.